Merhabalar arkadaşlar, ben Yavuz. Bugünkü bölümümüzde Kutan Koruyan ile birlikteyiz. Kutan hocamız bize yönetim bilişim sistemleri hakkında belli başlı bilgiler verecek. Ona sorularımız olacak. Onunla güzel bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Merhaba hocam.
Merhabalar.
Hocam öncelikle sizi tanımak isteriz açıkçası. Hani kendinizden bahseder misiniz?
78 doğumluyum. İzmirliyim. Eğitim hayatım İzmir'de geçti. Annem, babam, annem lise öğretmeni, babam öğretim üyesi, ikisi de emekli. Tek çocuğum.
Hı hı.
Öyle. Başka yok.
Peki hocam çocukluğunuzda hepimiz bir eğitim dönemi geçiriyoruz. Bu dönemde herhangi bir zorluk çektiniz mi veya eğitim sürecinizde sizce iyi hocalardan eğitim aldığınızı düşünüyor musunuz?
Yani genellikle aldım. Yani ilkokuldan tabii tabii.
Hani ortaokul, lise nezdinde.
Yani eğitim iyi, yani kötü okullara gitmedim. Ankara İlkokulu'nda okudum. İlkokulu, ortaokul TET Özel Ali Ağa Lisesi'nde okudum. Liseyi Atakent Lisesi'nde okudum. Üniversitede 9 Eylül Üniversitesi. Bu okullarda iyiydi. Hocalarımızı beğenirdim. Yani onlar iyiydi, ben iyi değildim. Ben tembeldim.
Hocam peki 9 Eylül Üniversitesi dediniz. Hangi alan üzerine eğitim aldınız?
Ben maden mühendisliği okudum. 97 yılında girdim. 2002'de mezun oldum. Daha sonra ekonometri yüksek lisans yaptım. Ondan sonra da tekrar mühendisliğe döndüm. İkinci yüksek lisansımı yaptım maden üzerine. Yüksek mühendis oldum. Sonra doktorayı da orada bitirdim. O şekilde eğitim aldım 9 Eylül'de.
Peki maden mühendisliğinden yönetim bilişim sistemlerine, bilgisayar, şu an bilgisayar dersi veriyorsunuz bize yani çoğunlukla.
Hı hı.
Ve burada yani gayet de çok ilgilisiniz bu alana. Çok istekli görünüyorsunuz. Yani güzel bir eğitim <laughs> veriyorsunuz bize. Bu alana duyduğunuz ilgi nereden kaynaklanıyor? Yani bilgisayar alanına programlama, kodlama.
Vallahi herhalde çocukluktan kaynak geliyor. Yani böyle ilkokuldayken Commodore 64'ler vardı, Amiga'lar vardı herkeste. Biz böyle kod yazmaya çalışırdık, oyun oynamaya çalışırdık falan. Buralardan ben bilgisayara hep meraklıydım çocukluğumdan beri. Zaten hani ortaokulda da babam PC aldı eve. Tabii o zamanlar tabii o yaş yani 90'lı yıllarda, 90'lı yılların başlarında öyle oyunlar oyunlar pek yok yani. Çok PC'ler de şimdiki gibi gelişmişti ama gene kendimi geliştirmeye çalıştım.
Evet.
Üniversitede çok şey oldu.
Bilgisayar kullanımı iyice ilerlettim. Kod yazmaya başladım. Tabii internetin gelişimi buna etken oldu. Bir de başka şeyler de öğrenmeye başladım PC bilgisayarlarla alakalı. O şekilde gelişti. Yani bugüne kadar geldim.
Maden mühendisliğini bırakma düşüncesi nasıl oluştu?
Bırakmadım esasında da. O zaman öyle gerekti. Ondan sonra bu şekilde bu alan üzerine yoğunlaştım ondan sonra. Yani maden mühendisiyim hala kabul ediyorum yani.
Peki, <laughs> evet.
Hatta hala maden mühendisliği odasına üyeyim yani.
Ben bunu bilmiyordum.
Hı hı.
Hocam peki YBS'de öğretim üyesi olmaktan memnun musunuz? Bir de bu bölümde öğretim üyesi olmanızın size diğer bölümlerde öğretim üyesi olmaktan nazaran ekstra bir artısı oluyor mu sizce?
Tabii ki memnunum çünkü yani hatta bundan bir sene önce falan maden mühendisliğine gittim hocalarımı görmeye. Bana şey dediler yani eğer hani hayatından memnunsan, yaptığın işten memnunsan harika ki bu bölümdeyim ve memnunum. İstediğim şeyleri çalışabiliyorum. Çünkü hani madende kalsaydım, şimdi maden mühendisliği de çok hani şey olduğu için böyle eski zamanlardan bugüne geldiği için bazı şeyler çok kalıplaşmış. Klasik şeyleri çalışacaktım. Hani gene gerçi doktora tezimde falan yani yüksek lisans ve doktora tezimde şeyde maden mühendisliği hani gene farklı şeyler yapmaya çalıştım. Matematiksel modelleme yaptım. Uzaktan algılama çalıştım. Hani klasik maden mühendisliği konularından biraz daha ayrılmaya çalıştım. Oradan buraya geldiğimde tabii bu şeyler de hani etkisi oldu. YBS gelişimde de etkisi oldu. İkinci şey neydi dediğin?
Yani diğer bölümlerde öğretim üyesi olmaya nazaran bir artısı var mı?
Ha, evet bence şöyle artısı var. Çünkü şimdi bizim bölümün taban puanı her geçen yıl artıyor. Böyle arttıkça hani öğrenci kalitesi de artmaya başlıyor. Yüksek puanla geldikleri için ve ben mutlu oluyorum. Çünkü ya açıkçası iyi öğrenciye ders yapmak her zaman daha iyi oluyor. Çünkü hani düşük puanla giren bölümlerde de ders vermiştim ama bizim öğrenciyi karşılaştırıyorum. Başka diğer bölümleri karşılaştırıyorum. Ben gerçekten zevk alıyorum bazen. Bizim bölümde ders vermekten bile her yıl daha iyi oluyor.
Yani orası güzel bir şey zaten. Biz geldiğimizde ki ile şu anki hali çok farklı.
Kaçta kaç yüz binle girmiştiniz siz en son kaçtı?
Yani en son biz gelirken 150 bin dolaylarındaydı. Şu an 60 bin galiba, 70 civarı.
150 binde. 70 70.
Gayet iyi oluyor o açıdan. Öğrenciye göre tabii dersin anlatma şekli dahi değişiyor.
Tabii tabii ben mesela şey yapıyorum hani her yıl mesela revize ediyorum daha iyi nasıl anlatabilirim diyorum. Bir de hani bilişim teknolojisi olduğu için bir de hızlı gelişiyor bazı şeyler. Yani kendime de ekleme yapmak zorundayım. Mesela size dördüncü sınıflara hani bu yapay zeka dersinde şeyi anlattım ya hani sanat yapay zekanın sanat şey onu ilk defa anlattım size. Ondan önce mesela çünkü böyle bir şeyler pek yoktu yani.
Güzel.
Hani biraz da tabii şeyi de izlemek lazım. Gündemi de izlemek lazım. Ne oluyor ne bitiyor ki bizim görevimiz size hani yeni şeyleri anlatmak, sizi daha da aydınlatmak.
Evet. Tabii bizim işimiz biraz da güncel şeylere odaklandığı için.
Aynen aynen aynen.
Peki hocam bu bölümü bir hoca olarak öğrencilere tavsiye eder misiniz? Ve neden edersiniz yani ederseniz?
Şimdi hep şeyin örneğini veriyor. Sen mühendis kökenli olduğum için de. Tamam hani mühendisler iyi sayısal işlem yaparlar. Karar vermeye etkili olurlar. Hani iyi altyapıları olduğundan dolayı. Fakat şöyle bir durum var. Ben hani ilk buraya geldiğimde tamam hani sayısal tabanım vardı ama bazı işletme konularından biraz daha kendimi zayıf hissediyordum. Bunları oturup çalışmam gerekti. Özellikle mesela pazarlama.
Hmm.
Ama mesela şeyi tarafından bakıldığında da hani bilişimci olarak konuşalım. Hani fen bilimleri, bilişimde bilgisayar mühendisleri var, işte bilişim sistemleri bölümlerinde okuyan insanlar da.
Evet.
Onların mesela bir işletme tabanı çok zayıf oluyor. Fakat öte yandan işletmecilere baktığımızda onlar da hani çok kısıtlı bilişim biliyorlar.
Evet.
Hani eğer belki hani şey varsa böyle hani önceden gelen bir şey varsa, benim ilgisi varsa benim gibi mesela hani kodlama modlama yapabiliyor ama bizim kadar değiller.
İlgisi mesela.
Şimdi bizim bölümde şöyle bir şey var. Tamam hani TM ile alıyoruz öğrencileri ama bir yandan da hani bilişim dersleri veriyoruz. Bunun yanında işte işletme dersleri veriyoruz. Sosyal bilimler alanında gelişiyorlar ve yani hem mühendislerin eksiğini kapatıyorlar hem işletmecilerin eksiğini kapatıyorlar.
Evet.
O yüzden bence önemli yani.
Yani arada bir köprüyüz aslında biz.
Aynen aynen aynen.
Peki öğretim üyesi olmak nasıl bir iş? Ben merak etmişimdir açıkçası. Hani sadece ne bileyim makale mi yazıyorsunuz, ders mi veriyorsunuz? Bundan mı ibaret öğretim üyesi olmak? Yoksa yani ekstra yaptığınız neler oluyor? Öğretim üyesi bir işin nasıl bir iş? Tanımlar mısınız bize?
Vallahi akademisyenlik benim hayalimdi yani özellikle yüksek lisans ve doktora da artık hani bu üniversite şeyi çok beğendim.
Yani akademisyenlik diyeyim yani. <clears throat>
Hani dördüncü sınıftayken bitirme projemi bir hocam da yapmıştım. Esasında o biraz benim böyle çakralarımı açtı. Dördüncü sınıftayken hani bilim insanı nasıl olabilir? Tabii ki hani büyük ihtimalle de babamdan da bilinçaltı olarak etkilenmiş olabilirim. O da çünkü iktisattan emekli. 9 Eylül İktisat bölümünden emekli.
Hı,
Hayalim de işte bunu gerçekleştirdim. Çok çalıştık hani öyle kolay değil açıkçası söyleyeyim yani hani öğretim üyesi olmak, akademisyen olmak çok çalışmak gerekiyor.
tabii.
Çünkü işimiz yani devamlı okumak, gibi şeyler geliştirmek. Şimdi ben mesela hani ilk başta öğretim görevlisi olarak başladım. Kadrom İMYO'daydı. Ben görevli olarak görevlendirmeyle YBS'ye gelmiştim. Sonra hani kadro ilan edildi. Öğretim üyesi olarak atandım buraya. Öğretim üyesi olmak nasıl? Şimdi Biraz hani şey de söyleyebilirim. Bir kere maalesef bizim bölümde az hoca olduğu için ders yükümüz çok fazla.
Evet.
Ders yükü olduğu için hani bilim insanlığı mı yapayım, dersimi vereyim. Hani bu biraz hani zorluyor insanı. Hani boş vakitlerimde şey yapmaya çalışıyorum. Nasıl diyeyim? Bilim üretmeye çalışıyorum. Ama maalesef işte derslerden dolayı bu işi yazın daha fazla yapabiliyorum. Onun haricinde öğretim üyeliği olmak nasıl bir şey? Çok düşünmek de gerekiyor. Mesela devamlı kafamda bir şeyler mesela nasıl bir şeyi kurabilirim, yeni bir şeyi nasıl geliştirebilirim? Bunlar da kafamda dönüyor mesela. Hani tabii bu da öğretim üyesi olduğunda çok fazla okumaktan kaynaklanıyor. Sırf böyle hani ders kitaplarından veya bilimsel makalelerden bahsetmiyorum. Mesela bazen şey oluyor. Haberle bir haber okuyorum mesela. Aklıma bir anda bir şey geliyor. Ya diyorum şunu araştırsam mı acaba diyorum.
Hmm.
Hani bir şey çıkar mı buradan acaba gibilerinden. Başka onun haricinde öğrencilerimin ufkunu açmaya çalışıyorum. Mesela bence bir öğretim üyesinin yapması gereken de bu yani. Hani çünkü hani birinci sınıftan dördüncü sınıfa kadar o kadar çok temiz ve açık beyinler geliyor ki üniversiteye. Bu öğrencilerin hani kendi perspektifinde, herkesin çünkü bütün hocaların kendi perspektifi farklıdır.
Evet.
O öğrencilere bir yol göstermek, kendi deneyimlerimi öğrencilerime vermek ve onların farklı şeyler yaratmalarına imkan vermek bir de görevim olduğunu düşünüyorum.
Anladım hocam. Bir de bu zaten çok önemli bence. Çünkü hani sadece dersi anlatmak gitmek var. Ben üniversiteye gelirken bana abilerim falan onlar üniversite okudu. Hepsi dedi ki hoca derse gelir, dersini anlatır, gidersen sınava girer çıkarsın. Hatta bazı hocalar öğrencileri hani geçirmemek için zorla bazen insanlara hani kötülük yapan hocalar bile oluyormuş. Bile isteye yapıyorlarmış bunlar. Geçmesin kalsın, okulu bitiremezsin. Ben böyle düşünerek gelmiştim üniversiteye ama YBS'de çok farklı bir şeyle karşılaştım bizim bölümde özellikle. Hani ben hocanın yanına gidip sizin yanınıza gelip bir şey sorabiliyorum. Rahat rahat sizinle sohbet edebiliyorum. Şu an podcast çekiyoruz mesela, hiç şey yapmadınız. Hani çoğu hoca meşgul oluyor genelde veya meşgul olur veya hani ulaşamayız gözüyle ben buraya gelmiştim. Ama gerçekten de hiç öyle olmadı. Bu bize açıkçası ki derslerde de aynı şekilde sizin bize bir şeyler katmaya çalışmanız, sadece ders konusunda değil ders dışında da hayata hazırlamaya çalışmanız, buna dair verdiğiniz söylemler, eğitimler vesaire. Bunlar bizi epey geliştirir diye düşünüyorum ki bu en önemli meselelerden biri bence bir öğrencinin hocasıyla bence iletişimi çok önemli diye düşünüyorum.
Bir de şöyle bir şey var hani Tamam, farklı hocalar dediğim gibi öyle hocalar da vardır kesin. Ona bir şey demiyorum yani ama her yiğidin yoğurt yiyişi farklı oluyor. Ben böyle yapıyorum. Başka hoca farklı şekilde yapar. Belki benden daha iyileri de vardır. Daha kötüleri de vardır. Bilemem hani herkesin, her hoca farklı şey. Ben kendimden mesulüm. O yüzden hani bu şekilde öğrencilere yaklaşıyorum.
Hı hı. Teşekkür ederiz hocam. Peki bu mesleği seçerken hayalim dediniz ama kendi isteğinizle mi tercih ettiniz yoksa ailenizin veya başkalarının bunda etkisi oldu mu?
Yok, ailemle ilgili bir şey olmadı. Her zaman beni şeye bıraktılar, kendim de bıraktılar. Yani hani sen ne istersen onu yaparsın falan diye. Hatta mesela lisedeyken bir tiyatro oyunu oynamıştık. Buzlar Çözülmeden diye. Hatta sonra Kemal Sunal da onu filmleştirdi Delilik Küpeli diye. Orada bir işte Hacı Murat abi neydi öyle bir adamı oynuyordum falan. Kötü de oynamıyordum yani. Çok da hoşuma gitmişti tiyatro oynamak. Sonra annemler mesela bana şey dedi, istiyorsan dedi konservatuvar sınavlarına hazırlan dedi. Hani oyunculuk üzerine. Yok dedim, ben mühendis olacağım. Neyse hani bazen düşünüyorum işte hani bu işte şeyi mesleği seçmeli miydik? Doğru karar verdiğimi düşünüyorum. Sen ne soru bir daha söylesene.
Ailenizin veya başkalarının etkisi oldu mu bunu seçerken?
Ha, etkisi oldu mu işte dediler bana o zaman sen nasıl istersen öyle olsun. Ben ondan sonra hani fen matematik şeyindeydim, bölümündeydim şeyde lisede işte. Hani sonra işte mühendis oldum. Onun bir de devamı vardı galiba. Şey, öğretim üyeliğiyle alakalı bir şey var mıydı sorumuz?
Yok hocam, severek tercih ettiniz.
Yani şimdi mühendis olmayı çok istedim.
İsteyerek.
İlk de mühendis oldum diyorum. Çünkü hani bunu ben üniversite 2'de falan fark ettim. Hani çok ağır sayısal dersler aldığımızdan dolayı böyle bazen kafamın daha hızlı çalıştığını fark etmeye başladım. Çok acayip yani.
Hmm.
Evet, mesela bir sorun oluyordu bilgisayarda. Bir anda çözüm buluyordum. Eskiden böyle olmuyordu çünkü hatırlıyorum yani hani lise yıllarımda daha böyle hani ama bir değişti kafam yani. Hani dedim tamam dedim ben dedim istediğim oluyorum galiba dedim. Öyle. Böyle devam ettik ondan sonra. Tabii akademisyen olmak ayrı bir şey. Hani dördüncü sınıftayken şeyde altın madeninde Bergama'da staj yapmıştım mesela. Çok beğenmiştim orayı. Yaban o zaman Avustralyalıların da şirket. Mesela orada mühendislik yapabilirim diye düşünmüştüm. Ama olmadı gerçi hani istemediler falan. Sonra bu işe devam ettik.
Peki kaç senedir öğretim üyesiniz?
6 oldu mu? 5 mi 6 mı? Yani şey olarak resmi olarak akademik hayatım 2010 Aralık'ta atandım ben.
Hmm.
Öğretim görevlisi olarak. Yani doktoram bitti.
12 sene.
Ağustos'ta çıkışı aldım. Ben Aralık'ta atandım. İMİO'ya, İzmir Meslek Yüksekokulu'nda.
Bir süre şeylerle işte şeyde gittim sonra. Orada da Eminönü'nde ders veriyordum. Fen bilimlerindeydik o zaman. Coğrafi bilgi sistemleri ana bilim dalında o zaman. Ana bilim dalı başkanı da Vahap Hoca'ydı. Bir yıl orada kaldık. Sonra işte bölüm açıldı. Buraya geldik.
Evet.
Sonra işte 5 yıldan sonra 2015'te atandım ben şeye, öğretim üyesi olarak. O şekilde yani hadi bunun öncesi var tabii yani ben hani doktora yaparken de projemiz vardı hocamla, doktora hocamla. O zaman şey yapıyorduk. Ben gene okula gidiyordum yani.
Hmm.
Projeyi devam ettirmeye.
Bayağı olmuş bakıldığında.
Baya yani. Ben akademik hayatımı 1997 olarak görüyorum. Yani üniversite girişim olarak görüyorum.
Hocam, yanıtlarınız için çok teşekkür ederiz. Kutan hocamızla birlikte gerçekleştirdiğimiz söyleşinin birinci bölümünü dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. İkinci bölümde görüşmek üzere.